Yani dayanamadığımız için varmayacağız düğüne. Diğerlerinin düğününe hepsini el birlik yaparız, gideriz, geliriz dediler. Hepsi de bunu. Amcaları da, görümcelerim de.
Kız kardeşi.
Biz görümce deriz, kız kardeşlerimiz de. Yani bizim bir öne sorunumuz yok aileyle.
Peki. Ama düğüne gelmeyecek kadar da tavır koyuyor.
Kız yüzünden.
Kız yüzünden, o yüzden.
İşte.
Peki hani sen Ali dedin ya dün bana, Osman aslında dertliydi, ailesinden yana biraz derdi vardı.
Efendim.
Bu dert dediğin bu mu yani, ailenin ona sırtını dönmesi mi?
Evet.
Başka dertleri de var mıydı Osman?
Ya ablam şimdi laf laf açıyor, laf laf açıyor. Şimdi sen şuraya oturmuşsun. Yemeğimizi yemişiz, kolamızı içmişiz, çekirdeğimizi çitlemişiz tarlada.
Hı.
Bir Allah var. Kuyu çalışıyor. Atıyorum 6'da çalışırsa bu kuyu 11'de çalışacağız. Biz Osman'la bazen arada sırada kaçta gitmişiz, 7'de gitmişiz, 3 saat biz ne edeceğiz? Oturuyoruz traktörün tekerine, bana anlat, ben sana anlatayım. Sen bana anlat, ben sana anlatayım. Bu yani.
Hı.
Ailenin ne anlattı sana?
Kalkıp da ben Osman'ı yan yola götürmedim. Osman'la kalkıp da beni yan yola götürmedi. Osman'la gidecek bir insan değil, ben de gidecek bir insan değilim. Fethi Bey halkı Osman'ı da çok iyi biliyor, ben de çok iyi biliyor. Yanlış bir şeyim varsa sorgulasınlar.
Tamam şimdi bunu, tamam hayır ben başka bir şey sordum.
Benim kişisel şahsımda zaten Afyon İl Jandarma Komutanlığı köyümüzdeki sivil halkı olsun, bazı kişiler olsun sormuş soruşturmuşlar.
Tamam. Ali şimdi senin söyleyeceğin, şimdi biz tabii Ali, bulmak istediğimiz için senin söyleyeceğin her kelimenin kıymeti var bizim için. Onun için de can kulağıyla ben seni dinliyorum.
Aynen efendim. Ya bulunsun, ben bir tane tavuk kaybediyorum da kapı kapı ben tavuğu arıyorum.
Şimdi
İnden düşse yere bakıyorum.
2 aydır bizim ev ama bir düşün Ali. 2 aydır bizim evi bir düşün.
İnden düşse yere bakıyorum.
Evi kapalı yani.
Benim evim kapalı.
Heh.
Çocuklarımın gözünün yaşı dinmiyor.
Hiçbir şey olmaz.
Niye olmayacak Ali bunda?
nasıl hiçbir
Hiçbir şey olmaz.
Niye olmaz Ali?
şey olmaz?
Ne demek istiyorsun yavrum sen?
Nasıl hiçbir şey olmazmış.
Bak dediğime kızma, sen tamam lafınca haklısın. Çocukları mahalleye deyin, senin gözün yolda deyin. Ama ürkülecek, korkulacak, feylini çürüye yolma, çürük fikirli olma, çürük düşünme.
Ya sen şimdi bir dakika burada felsefe mi yapıyorsun
Hayır ne demek Ali sen bunu ne demek
Ak gün ağarıp
yoksa
istiyorsun yavrum?
kalmaz, kara gün kararıp
ciddi bir şeyden mi bahsediyorsun?
Tamam kararmaz da biz
kalmaz.
Bir dakika.
karardık Ali. Benim evimin direği göçtü yavrum.
Hiçbir şeyiniz yok, hiçbir şeyin yok, hiçbir şeyin yok. Ölüm görmedin, Allah göstermesin, zulüm görmedin.
Lan benim
Peki sen
Hiçbir şey
gördüğüm ölümü kim
ölmediğini biliyor musun?
yok.
gördü?
Efendim?
Ölmediğini biliyor musun Osman'ın?
Ölmez ya, kim kimi öldürecek? Bir tane tokat atayım adam 5 seneden yargılanıyor. Bir tane tutsak vursan 7,5 seneden yargılanacak. Sen ölümden bahsediyorsun. Adam kim kimin hayatını karartır?
Ya bir şey söyleyeyim mi Ali?
Kim kimin hayatını karartır?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Hey, hiçbir şey olmaz diyorsun ya böyle. Ben orada ne hissediyorum biliyor musun?
Olmaz efendim. Ben onun huyunu biliyorum.
Ya bu Ali her gün telefonda konuşuyor Osman'la herhalde diyorum.
Ben
Sen bize baya resmen canlı bu yaşıyor diyorsun.
Bir dakika.
dün BTR'de de söyledim.
Hakikaten öyle.
Dün BTR'de de söyledim. Geldiler işte evimde canlı yayın çektiler. Söylediğimde ben ne dedim? Benim fikir ve düşüncelerim, ben bir yıl, 1,5 yıl bu adamla sohbet ettim. Oturdum, kalktım, yedim, içtim, evine vardım.
Sen sohbet.
<coughs> Evinde çayını çorbasını içtim. Hanımının elinden aşını ekmeğini yedim. Yalan mı?
Ya Ali ben senin fikir ve
Bak ben
Düşündüğüm fikir,
düşüncelerimle
yediğini söyleyin oğlum.
ailesinin de ne durumda olduğunu biliyorsun, sofrasının da ne durumda olduğunu biliyorsun.
yaşıyorsun diyorsun ya. Tamam da şimdi Meryem de ben de senin fikirlerini...
Benim soframın, ailemin beni Allah'tan hiçbir zaman beni muhtaç etmedi. Ben bir komşuyu alıp da bir şeye çıkmadım.
Dur.
Ya ben seni muhtaçsın demeyeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sen acıysa da tatlıysa da evindesin.
Bir dakika durun. Şimdi Ali, sen diyorsun ya fikir ve düşüncelerimde yaşıyor diye.
Efendim? Evet.
Şimdi ben senin fikir ve düşüncelerine dokunamıyorum, elleyemiyorum. Meryem de dokunamıyor. Dolayısıyla o fikir ve düşüncelerinde yaşıyor olması, ben Osman'ı göremiyorum. Böyle ete kemiğe bürünmüş halde karşımda senin fikir ve düşüncelerine bakınca Osman'ı göremiyorum. Onun için sen bana söyle, Osman hakikaten bu hayatta mı?
Evet.
Osman'ın nerede olduğunu biliyor musun? Gördün mü? Konuştun mu? Bir anlat bana.
Siz dünden de zaten beni buraya çağırdığınızda dediniz yani o geceyi anlatın dediniz. Ben canlı yayında da anlattım. Burada da anlatıverin. İşte son gün ben 1600 lira gelirken yolda verdim. 1000 lira gece Ahmet İnkar'ın Sipsin yolundaki tarlasında verdim. Bunlar bilirler.
Tamam.
Yolun üstünde verdim. Ben burada bu adamı 3 kez ikaz etmiş miyim? Dedim ki Allah da şahidimdir.
Neyle ilgili ikaz ettin? Kimle, neyle ilgili ikaz ettin?
Osman'a ikaz ediyorum, kemiğe.
Neyle ilgili ikaz?
Parayı verdim.
Ha?
20 tane 50'lik verdim.
Ha?
Ondan sonra 16 tane akşamına 100'lük verdim 1600. 20 tane 50'liğin ne eder? 1 milyar eder.
Doğru.
2600 lira ben buna o gün parayı verdim mi?
Ha.
Ben bu adamı 3 kez ikaz etmiş miyim?
Neyle ilgili ikaz ettin?
İkaz etmiş miyim? Demişim ki nereye gidiyorsun kemik dedim. Yeğenim dedi. Bazen yeğen dedi. Bazen birader dedi. Bazen lider dedi. Bak bana.
Lider derdi.
Lider dedi. Bunu ailesi de biliyor. Hepsi biliyor.
Köylü sana Ali lider diyor zaten.
Niye?
Lider sesi güzel derler.
Herkes...
Sesi yani böyle lakabı olarak.
Kazımgil'in Ali derler. He.
Ha, onun için. Tamam.
Hatta bir Facebook açtım. Lider sesi güzel diyerekten. O da onun adı, o açıverdi.
Ha.
Biz böyleyiz yani. Bizim horatalı günlerimizde geçti, şakalı günlerimizde geçti, duzlamalı günler de geçti.
Yavrum sen böylesin de sen şimdi Osman'dan bak bize çok güzel haber veriyorsun.
Evet, lideri mideri karıştırma. Sen sadece AB işi geçiyorsun.
Sen abimin yani Osman'ın sorunlarını senin benim evimden çıktığı Ali'ye çıkıyorsun.
Biz AB'nin çözümünü çözeceğiz. Bunlar ne bilsin liderin
Ben buraya geldiysem Osman Gök için geldim.
Allah razı olsun.
Ha?
Hepinizden Allah razı olsun. Yayından da Allah razı olsun. Çekenlerden de Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun.
Seni onun için çağırdık
İster benim hakkımda iyi düşünün, ister kötü düşünün. İyi düşünen de Cenab-ı Allah biliyor, kötü düşünen de Cenab-ı Allah biliyor. Ben burada ahsen kesmeye gelmedim.
Ben hiçbir zaman kötü düşünmem.
Ben buraya ahsen kesmeye gelmem.
Düşünmeyen de düşünmem de. Ben yeter ki sağ selamet eşimin evi.
He, kimin aradığı da, kimin aramadığı da, kimin umrunda olduğu da, kimin umrunda olmadığı da çok iyi belli. Bu sence de belli, bence de belli, ekranca da belli.
Kimin umrunda değil? Osman Gönk kimin umrunda değil sence?
Ya gelmiş işte geride 3 tane kız kardeşi var, geride emmileri var. Hikayesi değil, işi olur, aşı olur, gelir gelmez önemli, önemli değil.
Ya sen bizim köyümüzün ne durumda olduğunu bilmiyor musun Ali?
Biliyorsun. Gurpsuz yumurtaya gurp takarlar. Bizim milletimiz, illetimiz.
Hayır, grup takmak amaçlı değil. Köyümüzün bağrı yerde, göverisi, milletin überi, bağı, bahçesi,
Evet.
Ali dur
tarlası.
Ben işimi koydum da geldim.
şimdi burada atasözleri ve deyimler sözlüğü gibi oldu. Sen bana bir anlatsana.
Aynen ya.
Evet.
Sen hakikaten bu fikrim düşüncem falan benim en çok kafamı o karıştırdı. Fikrimde düşüncemde yaşıyor dediğin ne?
Ya şimdi abam,
Ha.
bir adamı dün de dedim ben. Tanıyacaksan ne şekilde bir şan, şeref, haysiyet, karaktere sahip olduğunu bilmek istiyorsan karşındaki kişiyle ya alışveriş edeceksin ya da döneceksin sohbet edeceksin.
Ne alışveriş ettin? Sohbet ettin. Traktörde böyle yatıp da ediyorduk dedin. Onu anladım. Peki alışveriş ne ettin?
Bu genel bak bizim köyümüzde de bu her tarafta geçerlidir bu laf. Bak Recep amca bizim atamız yerine o daha iyi bilir.
Bir kişiyi tanıyacaksan ya sohbet edeceksin ya alışveriş yapacaksın.
Tamam, hangi alışverişte tanıdın?
Bu kişinin ne şekilde olduğunu olduğunu.
Hangi alışveriş yaparken tanıdın Osman'ı?
Ben alışveriş yapmadım Osman'dan. Ben bunu lafın genelini diyorum. Ben Osman'dan sohbet ettim. Osman 42 yaşında.
Ama borç veriyorsun, bu da bir alışveriş sayılır.
Evet.
Ben 27 yaşındayım. Ben verdiysem anadan ne de yok, babadan sana de yok. Gidip de namerdin kapısına muhtaç olmasın. Gelsin yardımcı olayım dedim.
İyi de oğlum bugüne gelesiye muhtaç olsa da onun kendine göre
Sen mi doyuruverdin bu zamana gelesiye?
Ha?
harcı borcu varsa.
Bu zamana geleseyecek sen mi doyuruverdin? Her kişinin aylığı var, yıllığı var. O kadara kadar da uzun boylu değil Ali.
Kim uzun boylu değil?
Sen.
Ne, ben kendimi övmüyorum. Ben oğlum ne?
Kendini övüyor, üste çıkarıyor.
Ben üste çıkarmıyorum. Ben geldiğini demiyorum.
Devamlı üste çıkıyor geleli bak. Dün stüdyoda da öyleydi.
Üste çıkmadım ben. Hiç de üste çıkmadım. Buraya tartışmaya da gelmedim.
Evet.
Tartışma değil, sen üste çıkıyor.
Burada konu neyse ben üste çıkmayayım.
Sen konuyu yavrum kendin
Siz dört tane kız
Konuyu başka bir şey.
uzatıyorsun.
kardeş, dört tane kız kardeşidiniz. Emmiydiniz, dayıydınız. Ana baba öldü. Halam rahmetli öldü. Eniştem rahmetli öldü. Hepinize dışladınız.
Hayır, dışlamadık.
Sokulmadınız.
Her zaman işi kardeşimi kardındayız. Öyle şey etme.
Sokulmadınız. Hiçbirinize sokulmadınız.
Üste çıkma sen.
Ya benim
Bana ağlaya ağlaya anlattı.
Osman'ı niye dışladınız?
Bana ağlaya ağlaya anlattı.
Osman'ı niye dışladınız?
Hayır bak, kız yüzünden ablacığım yalan.
Dört tane kız kardeşim var. Ali kırmızı kalem çekiyorsun dedi. Tarlada, Balaban'da. İlk geldim. Oğluyla geldi, Recep'le geldi. Hatta gübre saçtık. Bir iki gün sonra ektik. Oraya ben damlamayı çektim. Sulakan geldi çocuk hönkür hönkür ağlıyor.
yavrum bizim amacımız bak Ali, ya
Ağlayanın karşısında ağlayacaksın, gülenin karşısında güleceksin. Cenaze evinde
Peki niye ağlıyor?
Ali.
ağlayamazsın, düğün evinde gülemezsin.
Niye ağlıyor?
Lan abam dertli insan ya.
Ali,
Ne derdi var? Ne
Ne derdi
bizim
derdi var?
yani o kadara kadar.
amacımız aileyle, kardeşlerle değil. Benim amacım eşimin kayıp olması.
Ve bulunması.
Benim amacım kapımdan çıkarken mobiletine senin yanına gidiyorsun diye çıktı evimden. Benim amacım Ali Osman'ın bulunmasını istiyorum ben.
Bulunacak abi. Ben de onu
İnşallah.
İnşallah.
isteyim.
Bak sen çok güzel konuşuyorsun, bulunacak diyorsun, umut veriyorsun
Ben de onu isteyim.
Evet.
bize.
Ben de onu isteyim.
Ben gün geçtikçe umudumu kesiyorum ya ondan.
Allah'ın izniyle umudunu kesmeyeceksin.
Bana benim evimi iletişimsiz, ihtiyaçsız, çocuklarımsız asla bir yere...
Kesmeyeceksin. Men harace fî zalebil ilmi fî sebilillah hatta yerciha. Kün feyekün.
Efendim anlamadım.
Allah'tan başka umudun hiçbir yerden kesmeyeceksin. Kulun söylediği de yalandır. Kulun ilgisi de yalandır. En büyük dayanağın Allah'tır. Allah'tan umudunu kesmeyeceksin.
Allah'tan umut kesmeyeceğim de sebep araya yaz oğlum.
Kesme zaten.
Siz ya sebep arayın da neden benden?
Ya umudunu kesmemek için senin vereceğin bilgilere ihtiyacı var işte, onu diyor o da.
Sen ne sebep bulacaksın?
Evet.
Senin söyleyeceğin iki tane lafın önemi var. Onun için sen söyle.
Siz sorun madem ben cevaplayayım.
İşte anlatıyor, soruyorum sana. Fikrimde, düşüncemde yaşıyor.
Sen Osman'a söylemeyin, anlattırmayın.
Ne demek? Sen şimdi onunla ticaret yani alışveriş yaptın ve onunla sohbet ettin değil mi? Dolayısıyla da onu tanıyorsun.
İyilik ettiğiniz zat. Garibin elinden tutacaksın, ben onu bilirim.
Tamam.
Üç tane şey değil.
Kimsenin tutamadığını ben tutuverdim. Ben övmüyorum yine kendimi.
Şey ne Ali?
Ha.
Söyledin ya. Üç tane şey söyledim ona dedi.
Efendim hocam ne gibi yani?
Osman'a işte son para verdikten sonra üç şey söyledin ona.
Öyle dedin ya. Osman üç konuda uyardım dedin.
Uyardım dedi.
Parayı verdin, uyardın. Neyle ilgili uyardın?
O işe ya. Hocam sen bana onu verdiğin geceyi diyeceksin bana. Son verdiğim gecedeki dediğim üç kelimem mi?
Ha.
O işe. Üç kere nereye gideceksin dedim.
Hı hı.
Hı.
Saat yatsıdan sonra nereye gideceksin dedim.
Bir.
3-4 sefer.
Ne dedi?
O gün bana yeğen diyerekten hitap etti. Bak yeğen, birader, bizim oğlan lider diyerekten dedi.
Ali biraz yüksek sesle konuşsana, ben de duymaya çalışıyorum.
Beni kim duyuyor şimdi?
Herkes duyuyor.
Tamam iyi. Beni duyuyorlarsa sıkıntı yok.
Ama biraz yüksek sesle konuştun mu daha da iyi duyacak herkes.
Ben orada dedim ki hocam. 3 kere ikaz ettim. Orada yeğen diyerekten hitap etti. Son gecesi bu. Nereye gidiyorsun dedim. Akşamdan 1600 aldın. Şimdi 1000 yeğenim 2 saatlik işim.